Teli buraya takacağız. Buradan kesilecek. Buraya montaj yapılacak bu.
Hayırlı işler.
Benim bir işim var. Ben civatacıya gideceğim. Civatacıya gidip gelene kadar sen bunu kaynat.
Eyvallah.
Şuradan kes.
Neredesin lan?
Evet, oraya keseceksin, kaynak yapacaksın.
Arabanın altındayım.
Basit.
Usta yok mu?
Buyur kardeşim. Basit yani, buradan keseceğim, buraya kaynak yapacaksın bunu.
Tamamdır abi, ben de.
Ben gidiyorum. Siz arkadaşımla çay içersiniz.
Eyvallah. Kaç şeker?
Tek.
Nasıl gidiyor?
Bozuk çok şükür. Sende nasıl gidiyor?
Aynı. Egzoz sök, egzoz tak işte.
Bu abartı egzozları siz mi döşüyorsunuz lan millete?
Döşemiyoruz kardeşim, takıyoruz.
Oğlum sabahtan akşama kadar barbar uyuyamıyoruz lan.
Ee, bu da benim mesleğim kardeşim. Hayırdır, kafan neye bozuk yine?
Akşam o mekana gidiyoruz. O karıyı oradan alıyoruz. Sıkıntı çıkaran olursa da sıkıyoruz. Anlaşıldı mı biraderim?
Neye sıkıyoruz, kime alıyoruz anasını satayım? Ne oluyor oğlum? Kafayı mı yedin sen? Ben bir egzoz takmayı bilirim, bir de ekmek karmasını kardeşim.
Çok seviyorum oğlum. Aşık oldum. Çıkaracağım o karıyı oradan. Sen de benimle geleceksin.
İyice kafayı yedin sen. Ne bok yiyeceksen git kendin ye kardeşim.
Eyvallah.
Nereye gidiyorsun oğlum? Çayını içsene. Alo! Akşam akşam başımızı belaya sokacaksın ya. Hadi neyse.
Kötülere bir şey olmaz. Aşkın nerede?
Yukarıda. Oğlum müşterinin onlar lan. Hop parasını verseniz oğlum.
Sen yeni misin burada?
Yeniyim.
Adın ne?
Orkide.
Orkide. Bu da Gül. Hep çiçek ismi. Anlattım sana benim kim olduğumu. Anlatmadı. Ben anlatayım. Bu şehrin yarısı bizim. Daha doğrusu babamın. O ölünce bana kalacak. Tek evladım. Bunları da yanıma alacağım. Şu biraz suratsız ama idare edeceğiz işte.
Neden geldin buraya?
Kalk gidiyoruz.
Hop birader. Bir dakika. Benim masamdan karı almak kolay mı lan? Nereye gidiyorsan kendin git. Hadi.
Sen karışma lan yavşak.
Ne dedin lan sen? Bu karılar benim dedim. İstediğime de istediğimi yaparım. Hadi şimdi siktir git.
Oğlum öldürürüm lan seni.
Sen nereye be? Sen nereye?
Aç! Aç! Ya aç lütfen!
Ben katil mi oldum şimdi? En yakın arkadaşım öldü. Lavuğun biri öldü. Egzozcuyum ben ya. Pavyonda çalışan bir sürtük yüzünden katil oldum.
Ben sürtük değilim.
Ne ayaksın lan sen? İn arabadan. İn siktir git!
Ya nereye ineyim? Oraya geri gidemem. Gidersem beni öldürürler. Evimi de biliyorlar.
Abi geldi seninkiler.
Gördüm.
Ne yapacağız abi?
Hayırlı işler Arif.
Eyvallah abi, sağ ol, hoş geldin.
İş bulduk. Ne yaptın bizim işi?
Halledeceğiz abi.
Ne zaman halledeceksin lan?
Abi siz bir çay için. İki dakika. Ben bankaya kadar gideyim. Arkadaş para yatırmış da para çekeceğim, olur mu?
Oho.
Aynen.
Bak sevindim şimdi. Para dedi. İyi lan, halledin gelin.
Çırak sen bir çay koy abimlere.
Tamam abi.
Ben bankaya kadar gidip geliyorum.
Tamam abi.
Tamam mı? Abi mesela anahtar sende mi?
Anahtar bende abi.
Anahtarı aldım. Abi buyurun siz.
Ceketini de al abi.
Bekliyoruz.
Geliyorum hemen abi.
Abi gelin içeride için. Afiyet olsun abi. Ben şekerleri attım abi.
Aferin lan sana.
Abi götürdüm onu abi.
Gel lan yardım et.
Geldim abi.
Dön, geç ayaklarına geç. Bunlar ölünce iyice gavur ölüsü gibi oluyorlar. Kaldır. Oh. Çek arabayı. Tamam abi.
Aa ben kapısını bak.